İlk kez yurdumdan uzakta yaşadım bu duyguyu. Bebeklerin ulusu yok. Başlarını tutuşları aynı. Bakarken gözlerinde aynı merak, ağlarken aynı seslerinin tonu. Bebekler çiçeği insanlığımızın, güllerin en hası, en goncası, sarışın bir ışık parçası kimi, kimi kapkara üzüm tanesi. Babalar, çıkarmayın onları akıldan. Analar, koruyun bebeklerinizi. Susturun, susturun, söyletmeyin, savaştan, yıkımdan söz ederse biri.
Ah, ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Şehre simsiyah bir kar yağar, yollar kalbimle örtülür. Parmaklarımın arasından, parmaklarımın arasından gecenin geldiğini görürüm. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Ah, ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Yüzümü bir çiçeğe gömüp ağlamak gibi isterim.